Değerli Büyükelçimizi ve New York Başkonsolosumuzu ortak bir toplantıda ziyaret ettik. Bugün Türk Evi'nde olmak bizim için çok anlamlı. Burası bin dokuz yüz yetmişlerde İhsan Sabri Çağlayangil'in bakanlığı döneminde Türkiye'nin satın almasıyla kazanılmış. O günden beri Türk Evi adına sahip. iki bin on yedi yılında yıkılıp yeniden bugünkü halini alan, içinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin temsilcisinin de olduğu hepimiz açısından gurur kaynağı bir bina. Daha önce Türkiye'de de ifade etmiştik. Bundan sonra Cumhuriyet Halk Partisi New York'ta sadece konaklama rezervasyonları yaptıracak otellerde. Otel odalarında, otel lobilerinde, otel toplantı salonlarında değil, tüm resmi temaslarımızı Türk Evi'nde, Türk Evi'nin şartları uygun olduğu şekilde sürdürmeyi düşünüyoruz. Bugün binada Sayın Ersin Tatar'la görüştük. Dün Sosyalist Enternasyonel'de Kıbrıs'la ilgili tutumumuzla ilgili özel teşekkürlerini iletti. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak Kıbrıs davasının sonuna kadar takipçisi olduğumuzu ifade ettik kendisine de. Ben şunu ifade edeyim. Türkiye'de siyaset tansiyonuyla, tartışmalarıyla en sert şekilde devam edebilir. Biz Türkiye'nin bugün ana muhalefet partisiyiz. Son seçimlerin birinci partisiyiz. Ümit ediyorum gelecek seçimlerin birinci ve iktidar partisiyiz. Ama şu an Türkiye'nin ana muhalefet partisi, yurt dışına adım attığımızda Türkiye'nin partisiyiz. Kıbrıs davasının savunusunda da, Türkiye'nin yurt dışındaki ilişkilerinde de, özellikle de Avrupa Birliği'ne tam üyelik süreciyle ilgili Türkiye'nin en güçlü kası biziz. Bu binalar kalır, iktidarlar gelir gider. Önemli olan Türkiye'nin hak ve menfaatlerinin en iyi şekilde korunmasıdır. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak sosyal demokrat kimliğimizden hiçbir şey kaybetmeden ama onun dünyada Türkiye'ye nasıl bir göç kattığının da farkında olarak Türkiye için, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için ve dünyadaki bütün mağdur ve mazlumlar için mücadele etmeye devam edeceğiz.